Evet. Ee, Sayın Paksüt, anayasal krizdir diye başladık ve bu noktaya geldik. Hakikaten e, biraz da e, sevgili seyirciler kusurumuza bakmayın. E, tarihi bir gün diyoruz çünkü gerçekten e, hukuk tarihimizde olmayan bir e, çatışmayı aslında bir kavgaya tanık oluyoruz. Bir bilek güreşine tanık oluyoruz. E, yargının üst yönetiminde böyle bir bilek güreşi olamaz. Kriz yaratır. İşte o krizi yarat- yaşıyoruz şimdi. Sayın Paksüt, nasıl çözülür? Siz e, nasıl yorumluyorsunuz? E, Barolar Birliği diyor ki suç duyurusunda bulunacağız bu üyelerle ilgili. Siz de ifade ettiniz, dediniz ki bunu bütün Yargıtay üyelerine e, yaymamak, onlar e, bütün Yargıtay'ı da bu işin bir parçasıymış gibi konuşmamak lazım. Acaba siyasallaşan e, bazı e, bir grubun ifadesi midir bu, yaklaşım mıdır bu diye de altını çizdiniz. Oradan devam edersek e, nasıl çözülebilir? E, ya da e, Barolar Birliği'nin yarınki bu başvurusundan bir sonuç alınabilir mi? Ya da tam tersine bugünkü bu sert açıklamayla ilgili Barolar Birliği'nin başına bir iş gelir mi?
Barolar, şimdi öncelikle istense çözülür. Şöyle çözülür. Yani Barolar Birliği'nin başlattığı süreç e, biraz zor. Çünkü bu görevden alabilmek için evvela tabii ki bir e, şey lazım. Yani ön değerlendirme lazım. Bu arkadaşlarımızın yaptığı Yargıtay, Yargıtaycılar, Yargıtay Başkanı ve diğer disiplin kurulu üyeleri. Bunların yaptığı hakikaten görevden almayı gerektirecek bir durum var mı diye bir kere onların ikna olması lazım ki bu biraz zor. Yargıtay açısından da kurumsal olarak arzu etmeyecekleri bir görüntü.
Zor.
Onun için bunu yapmaları ihtimalini pek görmüyorum. Mamafi şunu yapabilirler. Sayın Cumhurbaşkanı eğer devreye girer de, yani söyleyeceklerim bir hukukçuya yakışmayacak belki de, çünkü hiç hukuki değil. Hiç hukuki olmayacak şu söyleyeceklerim ama çözüm olacak. Sayın Cumhurbaşkanı devreye girer ve Yargıtay Başkanı'nı çağırır saraya. Arkadaş bu işi suhuletle çözün, Anayasa Mahkemesi ile kavga etmeyin. Ee, Can Atalay da çıkacaksa çıksın. Yani ülkeye yazık oluyor, bir çözüm bulun der ve bunun üzerine şöyle bir çözüm bulunur. Anayasa Mahkemesi bir kez daha karar alır bu durum üzerine. Bir kez daha karar aldıktan sonra kararını tekrar Yargıtay'a gönderir. Ama o arada Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nde birkaç kişi heyetten çıkar ya da hepsi çıkar. Başkan tarafından başkaları görevlendirilir. Onlar da e, bu kez farklı bir karar verebilirler ve böylece çözülür. Yani Türkiye'de maalesef artık işler hukuki değil fiili bazda yürütüldüğü ve çözüldüğü için bu kadar olmaması gereken bir şeyi de önermek durumunda kalıyorum.
Çok acı.
Çok acı. Yani bunu da hukukçu kimliğimle yapmıyorum.
Çok acı.
Birazcık siyasetten de biraz anlayan bir T C vatandaşı olarak yapıyorum.
Bu, bu da bir çözümdür.
O zaman aynı durum Sayın Paksüt, aynı durum yirmi sekiz Şubat tutukluları için de geçerli o zaman Sayın Paksüt.
Üçüncüsü
Şey, bir şey bir soru sorabilir miyim ben de?
Buna yanıt alayım, hemen vereyim.
Evet.
Yani şu bahsettiğiniz aynı durum yirmi sekiz Şubat'tan tutuklu paşalar için ki ölüme mahkum edildiler biliyorsunuz içeride.
diyorlar. O, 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 o da
Onlar için de aynı durum geçerli demek ki.
Cumhurbaşkanı affediyor ya hastalık dolayısıyla özür dileyenleri biz ettik e, Sayın Cumhurbaşkanı etmesin diye haber gönderenleri saldığı, diğer böyle bir e, aman dilemeyenleri de hapiste bıraktığı şeklinde de söylentiler duydum. Ama bunlar söylenti tabii. Yani sağlık raporu filan hikaye yoksa diyorlar. Evet, e, şeye gelince Barolar Birliği'ne karşı da bir baskı ve yıldırma harekatı olur mu? Barolar Birliği'ne karşı olabileceği gibi bu kararı eleştirenlere karşı da olabilir.
Olur mu?
Olursa o zaman işte bu anayasa krizi dediğimiz şey maalesef kolay kolay çözülemeyecek bir noktaya gelir. Yani siz Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'ni ezmeye kalkacaksınız. Yahut da ezmeseniz bile etkisiz hale getirmeye, yok saymaya tevessül edeceksiniz. Barolar Birliği'ni ezmeye kalkacaksınız. E sonra sonra toplama kampı mı açacaksınız? Ne yapacaksınız? Sonra, sonraki adım ne? Yani sormak lazım o zaman. Onun için o Barolar Birliği'ne de çok böyle sert bir şekilde üstüne gidebileceklerini düşünmüyorum. Sonra barolarda her görüşten insan vardır. Yani kimse bir partili değil ki. Yani sonra bunu AK Parti'ye bir eleştiri değil, Yargıtay'a bir eleştiri bu. Bütün bunları da göz önüne alarak diyebilirim.
O, bir, bir,
Evet, yani diyebilirim ki barolara pek
bir soru bir, bir, bir şey bir soru sorabilir miyim Tuncay?
Tabii.
Ee, Sayın Paksüt, Anayasa Mahkemesi'nin kararları yüz elli üçüncü maddeye göre bak.